Arkadaşlar <laughs> daha demin video atmıştım. Onu yanlışlıkla elimdeydi, durdurdum. Pardon arkadaşlar, çok pardon. İkincisi olsun bu. Evet, çok mantıklı. Zaten yorulmuştum. Bir saniye şöyle. Ve arkadaşlar şöyle biraz para biriktirdim. Para para para. Bunu alıyoruz. Ve shotgun geliyor, evet. Gerçekten bir shotgun. Bakıyoruz. Oo, çok güzel. Şunu denemedik yalnız. Daha demin videoyu kestim yanlışlıkla. Oo, çok güzel. İyiymiş. Bak şuraya gel. Bunu anlaş. Kardeş seninle anlaştık. Gel lan kapımın önüne. Gel lan. Gel içine. Oo. Arkadaşlar sizce bu oyunun ikincisi gelsin mi gelmesin mi? Ona göre yazın. Çünkü ben bu oyunu yani sevdim ama yani çok hızlı sürede para dolmuyor. Arkadaşlar bayağıdır yani video çekiyorum. 3 da ilkini yanlışlıkla durdurduğumu saymayın. Bunu saymayın. İkisini izlersiniz. Birinci bu böyle bölüm bölüm devam etsin mi? Yoksa direkt bir günde direkt kısaca bitireyim mi? Bunu yorumlara yazın. Ha, ne oldu buraya? Ha, ne sarı oldu? Ana! Ana! Ev sarı oldu. Ne oluyor? Lan evime ne oluyor? İçeri girdim. <laughs> Neyse arkadaşlar. İkinci bölümü gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve abone olup like atmayı da unutmayın.